Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Demir. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, bizim için yarın çok önemli bir gün. Yarın şafak doğan güneş. Yani bu paroladan anlayacağımız üzere yarın bizim burada son günümüz. Allah nasip ederse yarın Türkiye'ye ailemizin yanına ziyarete gidiyoruz. Ana vatana yolculuk başlıyor. Çocuklarımla, eşimle birlikte. 3 haftalık tatil sürecinde orada olacağız. Oradan size videolar yapacağım. Orada arkadaşlarımızla, tanıdıklarımızla buluşacağız. Bir takım işlerimiz olacak. Onları halletmiş olacağız. Bakalım 3 haftalık süreçte tatil boyunca bizi neler bekliyor bilmiyoruz. İnşallah güzel bir tatil geçiririz. Bayramda oradayız. Ailemle birlikte inşallah güzel bir bayram geçiririz. Yarın da hazırlıklarla ilgili birkaç video yapacağım. Videonun devamı olacak yani. Yarın da biraz çekim yapacağım. Ta ki uçağa bininceye kadar sonrakinde eklemeler yapabilirim. Bakalım nasıl olacak. Yarın Perşembe akşam çıkacağız inşallah. Yani bu video hakkında ilk defa böyle bir video yapacağım için daha önce korona döneminde bir Türkiye uçakla gidişimiz olmuştu. Onu zaten YouTube'da paylaşmıştım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Burada edindiğimiz tecrübeleri de sizle paylaşacağım. Valizlerimizi hazırladık. Evraklarımız da hazır. Pasaport sürelerimizin de yeterli süreleri var. Hepsi tamam. Hepsi bütün kontrollerden geçti. Yani biz kendimiz ettik. Bakalım. Valizlerimizde ufak tefek yerler var. Onları dolduracağız. Ondan sonra da ver elini Türkiye. Bakalım bugünlük bu kadar. Bu video zaten uzun bir video olabilir. Belki kısa da olabilir. Bilmiyorum. Fazla uzun tutmayayım. Dediğim gibi. Bakalım drone'umu da götürüyorum bu arada. Drone'u da götüreceğim. Bakalım. Güzel bir işler çıkarmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Yarın görüşürüz. Birazdan yatalım. Panjurları indirelim. Odayı karanlık yapalım. Çocuklarla bir yatalım. Sabahleyin tekrar görüşürüz. Hadi bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir gün oldu. Ertesi gündeyiz şu an. Gidişimize saatler kaldı. Son hazırlıklar hızla devam ediyor. Sabahleyin Alperen'i okula bıraktım geldim. Kindergarten'a, ana sınıfına. Alperen evde yokken bazı hazırlıklarımızı yapacağız. Hemen kamerayı şöyle çevireyim. Şey yapacağız arkadaşlar. Çimleri keseceğiz ilk önce. Biz gelesiye kadar çimlerimiz bayağı bir uzar.
Balıklar artık biz geldikten sonra kalacak bakımı. Şimdileri keseceğiz. Makinemizi hazırladık. Ondan sonra tavuklara biraz yem takviyesi yapacağız. Zaten biz gittikten sonra bakanlar olacak. Tavşan da keyfi yerinde. Maşallah. Aslan gibi uzanmış. Şöyle. Şimdi hemen çimlerimizi keselim. Burada biz geldikten sonra bitecek. Sonra da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Çok sıcak bir gün. Bir kısmını bitirdim. Daha büyük bir kısmı duruyor. Onları da bitireceğim. Sıcak. Bu kısmı biraz böyle hızlandıraraktan geçeceğim. Diğer kısmı da hızlı olsun diye hemen kendim yapacağım. Zor. Zaman az kaldı. Hemen halletmemiz lazım. Saat 3'te Alperen anaokulundan alınacak. Kreşten. Sonra işte hemen yola çıkmamız gerekiyor. Yani uçuş saatinden 3-4 saat önce havaalanına varmamız gerekiyor. Bir yoğunluk varmış. Ondan dolayı. Şimdilik böyle. Gel bakalım. Bizi daha neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, şu an bizim evin kelesindeyiz. Yani burası kiler olarak geçiyor. Burada işte yiyeceklerimizi, içeceklerimizi depoluyoruz. İzin zamanında, döneminde gelip gittiğimiz zaman kullanmadığımız eşyaları da buraya yerleştiriyoruz. İşte burada raflar var. Şu an düzensiz. Yine de görmek isterseniz şöyle kısaca bir gezdirelim, gösterelim. Şöyle. Şurada nohutlar, erişte falan şeylerimiz var. Yağlarımız, depoladığımız şeylerimiz. Burası bizim depomuz. Böyle burayı kullanıyoruz. Şu an dağınık. Hani o da izin döneminde olduğumuz için öyle. Şu an 1, 2, 3. Kaç tane valizimiz var? 1, 2, 3, 4, 5 valiz var arkadaşlar. 3 tane 30'ar kilo hakkımız var. Bir tane 20 kilo. Yani aşağı yukarı 110 kilo toplam hakkımız var. 8'er kilo da el bagaj hakkımız var ama onları kullanmayacağız. Dönüşte kullanacağız o hakkımızı. Yani sadece aparatif bir şeyler götürürüz. Şu an finale doğru yaklaşıyoruz. Fazla bir şeyimiz kalmadı. Alperen'i biraz sonra okuldan almaya gideceğim. Dışarıları da topladık, bitirdik. Sadece burası kaldı. Şunu göstermek istiyorum. Burada bir tane şey var arkadaşlar. Bunu bu evi aldığımızda, tapudan imzaladığımızda bunu hediye olarak vermişlerdi. Hatıra olarak. Tabii biz kullanmadığımız için biz de hatıra olarak saklıyoruz. Bu içecek şampanya mıdır, şarap mıdır bilmiyoruz. Bir tane miydi, iki tane miydi bu? Bir taneymiş. Bunu böyle verdiler. Bunu da böyle mahzende saklıyoruz. Mahzenimizde 2014 yapımıymış. Böyle duruyor hatıra olarak. İşte burada ne bileyim çerezlerimiz var falan filan. Az kaldıydı zaten, bitmek üzere. Onun takviyesini Türkiye'den yapacağız. Zaten valizin birisi komple çerez olur. Burada dondurucularımız falan filan var. Onlarda da işte et stoğumuz bilmem neler oluyor. Burası da böyle. Bu arada onu da göstermiş olduk. Şimdi valizimizi ayarladık, şey yaptık. Finale doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi kendi hazırlığımızı da bitirelim. Sonra da arada ufak tefek çekimler yaparım. Bekle bizi Türkiye, biz geliyoruz. Ailemize, sevdiklerimize kavuşacağız. Az kaldı. Videonun daha uzun olmaması için kısa keseyim. Bir sonrakinde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Dışarının da son halini göstereyim. Arabamızı da içeriye kattık. Böyle. Bu da burada 3 hafta yatacak. Çimleri de kestik. Son hali böyle. Çocukların oyuncağı falan filan. Arabanın içi tertemiz duruyor zaten. Oyuncakları da böyle düzenledik, topladık. Buranın fermuarını çektik. Balıklarımızın suyunu doldurduk. Tabi buharlaşma oluyor sıcaktan dolayı.
Aslında filtrenin temizlenmesi gerekiyordu ama neyse. Böyle son durum. Bahçemizde de arkadaşlar bunlar fasulye. Arkası biber, maydanoz. Biberlerimiz de acayip büyümeye başladı. Fasulyeler zaten taşıyor. Orman gibi oldular. Şurada bak göstereyim. Şurada bir biber var. Domate. Olan domatesler var. Sera değil burası ama acayip güzel domates oldu arkadaşlar. Şurada bak parmağımın ucunda domates var. Arkasında da var. Organik bunlar. Şurada da var. Arkası salatalık. Acayip güzel maşallah subhanallah acayip salatalığımız var. Şuradaki domates hasta olmuş. Bir de şu aradaki. Salatalık çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi sera değil ama çok güzel şey var. Buraları da kestik. Tavuklar gölgede yatıyorlar. Yerler temiz, toplu, düzenli. Birisi yumurtaya yatmış. Suları var, her şeyleri var. Şeftalilerimiz tabii biz gelinceye kadar olurlar, biterler diye düşünüyorum. Maşallah şu şeftalilere bakın arkadaşlar. Çok şeftali var. Tavşanın suyu, her şeysi yemeği ayarlı. Burası biz geldikten sonra bitecek. Şöyle balıklar da orada güneşleniyorlar. Rüzgara, ortama bakar mısınız? Çok güzel oldu. Çadırın üstünü topladım. Falan filan. Dışarı durumlar böyle. Birazdan Alperen almaya gideceğim. Sonra da yolculuk başlayacak. Şöyle bakın. Neyse. Evet arkadaşlar, hazırlandık gidiyoruz. Çocuklar falan dışarıda. Bizi getirecek olan, götürecek olan araba da geldi. Şöyle göstereyim. Okan götürecek. Onur'un arabayla gidiyoruz. Bebek arabamız, bilmem neyimiz, her şeyimiz burada. Şimdi eşyaları aşağıdan çıkaracağız. Ondan sonra arabayı yükledik mi yolculuğumuzu devam edeceğiz. Ara ara çekime devam edeceğim. Son telaşlar. Evin önünden yürüyoruz. Evimizi göstereyim şöyle. Böyle arkadaşlar, su kan ter içinde kaldık. Evimizden, mahallemizden taşıyoruz. Burası bizim sokağımız böyle. Allah'ım hayırlı yolculuklar nasip etsin. Vallahi kan ter içinde kaldım ha.
Stres, telaş, yükle, indir, yükle, olmaz, bir daha yükle falandı filandı derken yükledik, sıkıştırdık, gidiyoruz. Alperen'in oturma pozisyonuna bakın. Yazık yavrum. <laughs> Böyle arkadaşlar gurbetçilik. Ne yapacaksın? Yani tek şikayetimiz işte şey, aile, arkadaş özlentisi, başka bir şey değil. Neyse. Gidelim bakalım, yolda ara sıra bir şeyler yaparım. Hani bir şey enteresan gördüm, bir şey olursa. Hayırlısı bakalım, çıktık. Bizim için dua edin.
Her şey aldınız değil mi? Bir şey unutmadınız.
Her şeyi aldık, pasaportlar falan filan hepsi yanımızda. Arkadaşlar havaalanına doğru gidiyoruz. Daha şu an bizim otobana yeni çıktık. Karşımızda bir tane Mitsubishi Evo. Gördüğünüz gibi. Of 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 of. Arkadaşlar havaalanına yaklaştık. Şu an uçan biri de iniş yapacak.
Üç tane arkasında.
Arka arkaya geliyorlar. Hemen dibimizdeler.
Orada geçecek şimdi.
Bu Lufthansa, Almanya hava şeyine ait falan filan. Az kaldı. Vatana, memlekete. Hayırlı olsun.
Gerade, gell, ich gar nicht.
Üstümüze inecek bu da.
Geç, geç.
Yolu kaçırıyorduk.
Abflug geradeaus hier. Abflug. Abflug. Ve Ankunft.
Bu da işte gemiye benzetilmiş Hilton Oteli. Şu şekilde gemi şeklinde yapılmış. Altı tren. Şurada trafikler falan. Neyse geldik arkadaşlar. Kazasız belasız buraya. Şimdi Rabbim bize hayırlı uçuşlar versin. Daha uçmamıza 3,5 saat var. Hadi bakalım. Alperen, nereye gidemiyoruz? Arkadaşlar şu an bekliyoruz. Kuyruğa bakın.
Bakalım hayırlısı, valizleri verelim.
Ladies and gentlemen, passenger booked on the flight XQ991 to Izmir, I invite you to board at B47. Thank you.
Arkadaşlar bizde son durum bu. Burada bir tane Türk Hava Yolları'na ait Diyarbakır uçağı var. Pilotlarımız da içeride. Alo Metehan, uçakta mı oğlum? Uçak. Alper, ne yapıyorsun Alperen? Ortalığı yıkıyor mu? Yapma öyle. Arkadaşlar beklemeye devam. Böyle. Şöyle bir şey oldu. Alperen gel oğlum. Gel.
Şimdi
Ne oldu? Tamam gideceğiz. Şimdi şöyle bir şey oldu. Uçağa gidecek olduğumuz kapı değişmiş. 44'ten 47 numaraya alınmış. Oraya gideceğiz birazdan. Ama daha bir saat bekleyişimiz var.
Uçakta kakao mu? Baba uçakta kakao.
Valizleri verdik. Çok kalabalıktı. Bayağı bekledik. Çocuklarla biraz zor bir yolculuk oldu. Oradan işte biletleri kontrol et, pasaportları kontrol et falan filan derken şimdi bu mutlu sona ulaşmamıza çok az kaldı. Ama bir gözüm arkamda. Yani sevinçliyiz.
Baba gitme tamam.
Tamam babam. Ama tabii insanın kendi evi oldu mu arkada. Yani gözüm biraz da arkada kalıyor. Çünkü hayvanlar var evde. Tavuklar var, tavşanlar, balıklar var. Annem gibi bakacaklar ama yine de gözüm şey oluyor yani. Şu an tünele girdik arkadaşlar. Bebek arabasını verdik. Durumlar böyle. Ver bana istersen biletleri. Şöyle. Bebek kucağımızda. Metehan'ı kucağımıza alıyoruz. 15. 15 ABC bize ait. Şimdi bunları cebimize koyalım. Şöyle. Çünkü bebek arabaları çocukları önce alırlar. Hadi bakalım.
Veya önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz. El bagajlarınızı yerleştirirken koridoru boş bırakmanızı rica ederiz. Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, welcome aboard.
Uçağa bindik.
Place your hand luggage in the overhead bin or under the seat in front of you. We can ask you to keep the aisle clear when storing your hand luggage. Thank you.
Açamıyor, açamıyor. Hayır, hayır.
Durumlar böyle.
Evet arkadaşlar, havaalanına indik. Ya çok zorlu bir yolculuk oldu. Mahvettiler bizi. Uçakta bir damla su yok. Su yok, kola için diyorlar. Hani bu Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya. Çay yok, bok için diyordu.
Ne var lan? Çay yok, bok için.
Aynı onun gibi. Buradan kattırma abi, yardım et. Neyse. Şunu istiyorsun. Yemek yiyeceksin. O yok. Bir gram uyku uyutmuyorlar yani. Falan filan. Neyse. Sağ salim geldik. Kavuştuk. Şükür Rabbime. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Denizli'ye geldik. Evimize ulaştık. Acayip inanılmaz bir sıcak. Şu an Cuma günü. Cuma öncesi. Hemen ufak bir hazırlığımızı yapacağız. Cuma'ya gideceğiz. Sonra videoya devam edeceğim. Başımızdan geçenleri anlatacağım. Daha detaylı bir şekilde. İlk önce Cuma'mıza gidelim. Camimizde buluşalım. Çocukluğumun geçtiği camiye gideceğim. Götürebilirsem Alperen'i de götüreceğim. Şöyle cemaatle, camiyle bir kavuşalım. Sonra da deniz piyasasına bir atlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım camiye bir hazırlık yapalım. Sonra Cuma'dan sonra tekrar bir sohbet ederiz. Evet arkadaşlar, Türkiye'mizdeki evimize sağ salim geldik. Sabah 5.30-6 sıralarında. Bir önceki gün saat kaçta yola çıktığımızı biliyorsunuz. 3.30'da yola çıkmıştık. 3.30'da yola çıktık. Ertesi gün sabah 6'da eve girebildik. Çok zorlu bir süreç oldu. Aksilikler falan filan. Şu an inanılmaz bir sıcaklık var Denizli'de. Cuma'ya gittik geldik. Cuma'dan önce bir yani sabah 6 ile yani 6.30'la 12 arasında biraz uyuduk, dinlendik falan filan. Şu an şu gözlerimin üstü ağrıyor. Uçaktan indik, valizleri bekledik işte falan da fistandı derken işte bebek arabasını bekle, uf, çok böyle zor bir süreç. Uçak tıklım tıklım doluydu. Zaten uçak firmasıyla çok sıkıntılar, problemler oldu. Oradan çıktık falan filan. Dedim arabayı ben kendim kullanayım. Yorgunluk da var. Hemen arabanın direksiyona geçtik, çalıştırdık. Bastık, geldik, yetiştik evimize. Çocuklar bir yandan rezil oldu. Biz bir yandan. Bu da bize aklımızda şu soru işaretini bıraktı. Acaba arabayla mı gelseydik? Zaten ben şu an arabayla çıksaydım yola aynı gün, tam bu saatlerde arabayla evimize girmiş olacak. Yani uçakla araba aynı hesaba geldi. Orada rötar yapmamız falan filan beklememiz aynı hesaba geldi. Şu an kafamın üstünde acayip bir yorgunluk var. Biraz önce Alperen'i camiye götürdüm. Camideki ilk deneyimi çok güzeldi Alperen'in. Çok merak etti. Sağa sola baktı. <laughs> Yani böyle hoşuna gitti. Yanında durdu. Ben ne yaparsam onları yaptı.
Camiden çıktık geldik. Bu sefer de zaman dar olduğu için yani birçok şeyi aynı anda yapmak zorundasınız. Kısıtlı zaman. Meta'nın sünneti için doktor ayarladık. Randevu yaptık falan filan. O da gönlümüzdeki gibi olmadı. Biz aslında bugün yani geldiğimiz gün sünnet olmasını istiyorduk. Ki yani yarın biraz toplardı kendini. Sünnet pazartesiye kaldı. Pazartesi günü sünnet olacak. Yani şu cuma, cumartesi, pazar önümüzdeki 3 günlük süreci boşuna geçirmiş olacağız. O da iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Ha, araştırsak belki başka sünnetçiler bulabilirdik. Ama iki tane böyle çok iyi tavsiye edilen bir yer vardı. Çünkü bu tekrarı olmayan bir işlem olacağı için hani en iyi şekilde geçmesini istiyoruz bizim açımızdan ve çocuğun açısından. O yüzden kararımızı o kişide şey yaptık. Şimdi bu Almanya'dan ki Türkiye'ye kadarki olan bölümü şimdi hemen hepsini ayarlayacağım. Bunu bir video halinde bugün yayınlamayı düşünüyorum. Sizler de izlersiniz. Hepinize iyi seyirler, sevgiler, saygılarımı sunarım. Türkiye'mize geldik. Şu an denizdeyiz. Ayın 22'sine kadar buralarda faaliyet göstereceğiz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Yani bu Sıla yolculuğunu hepsini bir ayarlayacağım. Hemen paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.